YO Media Türkiye.
Sevgilinizle mutlu bir ilişkiniz olabilir ancak romantik sözcüklerle aşkınızdan bahsetmiyorsanız bir şeyleri eksik yapıyorsunuz demektir. Sosyal medyada paylaştığınız sevgilinizle olan fotoğrafınızın altına yazacağınız kısa bir aşk sözü bile ilişkinize renk katabilir ve ayrıca sevdiğiniz insanı inanılmaz derecede mutlu edebilir. Dünya değiştikçe sevgiyi ve duyguları ifade etmenin yolları da değişiyor. Bir zamanlar postayla gönderilen aşk mektuplarının veya mendil içine konularak verilen kağıda yazılmış aşk şiirlerinin yerini artık teknolojik uygulamalar aldı. Günümüzde aşk mesajlarını ve duyguları sevgiliye iletmenin birçok yolu var. WhatsApp, Instagram, Facebook, Twitter ve Skype gibi çeşitli sosyal medya siteleri veya uygulamalar sayesinde hem romantik yazışmalar yapılabiliyor, hem de fotoğraf paylaşılabiliyor. Peki ama sosyal medyada sevgilinizle olan bir fotoğrafınızı paylaştıysanız, gönderinin altına duygularınızı en güzel şekilde ifade edebilecek şekilde nasıl bir söz yazmalısınız? Aşağıda sevgiliyle olan fotoğrafa yazılabilecek aşk dolu kısa ve uzun sözlere yer verdik.